Evet sevgili arkadaşlar, merhaba. Biyoistatistiğin ikinci konu başlığındayız. <clears throat> Verilerin derlenmesi, işlenmesi ve grafiklerle gösterimi olarak biz bunu dile getiriyoruz. Sağlık kurumları yöneticileri kurumların geçmiş ve bugünkü hizmet göstergelerini anlayarak kurumlarına ilişkin etkin planlamalar yapabilmesi için öncelikle güvenilir verilere ve bu verileri değerlendirmek için de istatistiksel tekniklere ihtiyaç vardır. Şimdi sahaya çıktığınızda <clears throat> veri, yani ham verileri alırsınız. Bu ham verileri işlemeniz, derlemeniz, toplamanız bir filtreden geçtikten sonra bunu bir rapora döküp bir üst makama vermeniz, yani karar vereceği mekanizmaya vermeniz gerekiyor. Bunu neyle yapıyoruz? Gelen verileri çeşitli otomasyonlar vasıtasıyla bunların değerlendirilmesini gerçekleştiriyoruz. Sağlık kurumları yöneticileri açısından doğru verilerin derlenmesi, hizmetlerin etkin ve uygun biçimde planlanarak doğru kararlar alınabilmesi için önemlidir. Yani biz eğer kalkıp da bir takım verileri, özellikle hastane için konuşuyorum, bir takım verileri biz derleyecek olursak öncelikle konumuzu belirlememiz gerekiyor. Yani hedefimizi belirleyip buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Mesela örneğin doğumla ilgili istatistiki bilgilerden yararlanaraktan bir hedefimiz, bir hedef konumuz varsa ve o hedef konuya yönelik bir hareketimiz olacaksa ne olur? Tabii ki hastanede doğan çocukların sağlıklı olup olmamalarına göre istatistiki değerlendirmeler gerçekleştirebiliriz. Ve bunun da tabii ki istatistiki otomasyonlar dahilinde ya da yönetim organizasyonları ile ilgili organizasyonlarda kullanılan otomasyonlarda yararlanarak bunları yapabiliriz. Sağlık kurumları yöneticileri kurumların geçmişten bugüne kadar olan zaman diliminde yapılan çalışmaların çeşitli sistemler ve otomasyonlar ile verilerini tutuyor, yorumluyor ve bir sonuç çıkararak raporları ortaya koyuyor. Peki burada amaç nedir? Amaç şu. Şimdi bir <clears throat> şirketin ya da bir hastanenin geçmişte yapmış olduğu bir çalışma vardır. Bu çalışmadan elde edilen sonuçlar ve tecrübeler bugüne gelmemizi sağlıyor. Bugün de elde edeceğimiz çabalar ve tecrübeleri verimli, randımanlı bir şekilde bunları raporladığımız takdirde bir sonraki, yani ileriki dönemde kullanacağımız veriler haline, yani bilgi haline getirip bunlardan yararlanıp kurum ve ya da şirketlerimizin daha başarılı olmasını, daha iyi ürünler ortaya koymasını, daha iyi hizmetler ortaya konmasını sağlayacaktır. Devam edersek eğer, söz konusu otomasyonlar kuruluşlarda hedeflenen, zaman içinde beklenen ki istatistik ya da verilerin derlenmesinde kullanılan otomasyonlar olduğundan bahsetmiştik. Bu şekilde kurumların yöneticileri açısından doğru verilerin derlenmesi, hizmetlerin etkin ve uygun biçimde planlanarak doğru kararların alınması sağlanacağından biz bahsetmiştik. Tabii ki bu doğru kararların alınabilmesi için bu modellemede, yani modelleme derken kullandığımız otomasyon sistemlerinde içerisinde fonksiyonel olarak hazırlanmış şeyler vardır, paketler vardır. Bu paketler modellerdir aslında, istatistiki modeller ve bu istatistiki modellerden yararlanaraktan bir takım kararlara varmamıza yardımcı oluyor bu paketler. Hedeflenen bir konu ile ilgili bir planlama yapmak amacıyla istatistik birimlerinin ilgilenilen değişken ya da değişkenler dikkate alınarak gözlem, ölçme, sayma yoluyla elde edilen özelliklerdir. Nelerdir bunlar? Tabii ki verilerdir. Biz verileri oturup da değerlendirmeye kalktığımızda öncelikle veriler hamdır. Ham verileri biraz önce de bahsettiğim gibi bir otomasyon içerisindeki modellerden geçirmek suretiyle, yani bir nevi filtreleyerekten bir takım ne elde ediyoruz? Sonuçlar elde ediyoruz. Bu sonuçları raporluyoruz. İşte bu da hedeflenen noktalara ulaşmamızı sağlayan bir prosedürler zincirini ortaya koyuyor. Şimdi verileri biraz daha devam edelim. Veriler farklı formatta, yani farklı formatta kendini gösterebiliyor. Yani nasıl olabilir? Bu işte sayısal olabilir, sözel olabilir, simgesel olabilir ya da farklı şekillerde bir takım bilgilere bizler ulaşabiliriz. Bu bilgileri biz günümüz şartlarında ve günümüz teknolojisinde eninde sonunda ister verileri manual toplayalım, isterse bir takım sensörler vasıtasıyla ya da kameralar vasıtasıyla toplayalım. Hepsinin sonucu şu anki teknolojiye göre konuşuyorum. Elektronik ortamlara, yani bilgisayarlara, tabletlere ya da çeşitli bilgisayar ortamındaki çalışan mekanizmalara aktarılır. Oradan da veri tabanlarına ve oradan da o şekilde bunlar gidiyor. Şimdi peki bunlara bir örnek verecek olursak diyelim ki işte bir arabamız var. Arabamızla Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçeceğiz. Orada da işte şey var. Çeşitli kameralar var. Biz şu aralar onlara OGS deniliyor. Yani otomatik geçiş sistemi şeklinde oluyor. Nedir? Buradaki çalışma mantalitesi nedir? Biliyorsunuz bizlere arabalara takılmak üzere birer tane bant verildi, bandrol verildi. Bu bandrolleri taktık. Öncelikle biz bu sisteme üye olduğumuzu gösteriyoruz. Eskiden orada elektronik cihazlar vardı. Her geçişte yukarıdaki bir başka mekanizma tarafından her geçişte bip sesiyle birlikte biz uyarılırdık ve o sırada bizden para çekildiğini ya da bizim geçişimizin kayıt altına alındığını anlardık. Şimdi durum farklılaştı, biraz daha farklılaştı. Para alma kısmı yine aynı, herhangi bir sıkıntı yok. Fakat şey şöyle, tekrar devam ediyorum. Arabaların geçişinden bahsediyorduk. Şimdi ise kameralardan, evet kameralardan çekilen fotoğraflarla plakaların numaraları çekiliyor. Yani plakalar çekiliyor. Plakalar burada ne oluyor? OCR denilen bir tane bir mekanizma var. OCR ile plakalarda yazan işte harf, sayıların anlaşılabilir şekilde bilgisayara aktarılmak üzere alfanümerik hale getirilerekten aktarımı sağlanır. Normalde resim olarak aktarmaya kalksanız bunu şey olarak görecektir makine, resim olarak görecektir. Ama alfanümerik bunu gerçekleştirdiğiniz takdirde durum değişiyor, farklılaşıyor. Daha sonradan bakalım başka neyimiz vardı? Notlarıma bakıyorum. Buradan elde edilen veriler sistemlere geçiyor ve sistemlere geçtikten sonra da işte birim başına ödenen para ne kadarsa bunlar size giriş ve çıkış noktalarından tespit edilmek suretiyle bunlar banka hesaplarınıza yansıyor ya da kredi kartınızdan otomatik olarak düşüyor.
Ama dikkat ederseniz hem girişte hem çıkışta mutlaka ama mutlaka sizin bilgileriniz alınıyor. Bunlar tabii ki büyük veri tabanlarında tutuluyor ve arzu ettiğiniz takdirde bir yıl içerisinde nerelere gittiğiniz, nerelere giriş çıkış yaptığınız, bunların hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Bakalım başka veriler belirli bir amaca göre bir araya getirilip düzenlendikten sonra istatistiksel tekniklerle analiz edilmesi sonucuyla bilgiye dönüştürülür. Aslında bir önceki söylediğimizin yine farklı bir şekilde tekrarını yapacağız burada. Ne oluyor? Buradaki diyelim ki bir şu an seçime yaklaşıyoruz. Seçimde elde edilecek olan oy miktarlarının hesaplanması gerekiyor. Bu yüzden istatistik açıdan kabul edilebilir bir sayıdaki kitleyi ne yapmak gerekiyor? Bulmak gerekiyor. Ama buranın özelliği şu olması gerekiyor ayrıca. Her kesimi temsil edebilecek miktarda insanın olması gerekiyor o kitlenin içinde. O kitlenin içerisinden yapılan anket sonrasında efendim işte hangi partiyi kendinize daha yakın görüyorsunuz ya da hangi partiye oy vereceksiniz gibi bu soruları sorarken yanında farklı sorular da sorabilirsiniz. Mesela tamam şu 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 partiye, şu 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 siyasi düşünceye karşı şeyim, sempatim var. Eğitim hakkında düşünceleriniz nelerdir? İşte çok iyi, orta, kötü. İşte maaşınız nasıl? İyi, orta, kötü. Ondan sonra bu ve bunun gibi bir takım neler vardır? Seçenekler vardır. Şimdi burada dikkat ederseniz aslında farklı farklı sorular var. Burada yani farklı kitlelerin farklı şekilde algılayacağı sistemler var. Soru sistemleri var. Ama ne oluyor? Bir bütün içerisinde bunlar sorgulanmak suretiyle insanlar birden fazla alana yanıt vermiş oluyor. Bir de bunun tam tersi var. Nedir? İşte efendim ben şey yapacağım, değişik nedir? İşte diyelim ki Marmara bölgesindeki gençler 18 ile 25 yaşları arasındaki insanlara şu soruyu sorarsınız. İşte Spordan hoşlanıyor musunuz? Müzikten hoşlanıyor musunuz? Vesaire. Bunun gibi sosyal aktiviteler içeren şeyler vardır. Sorular vardır. Bu soruları sorarken yine 18-25 yaşlarındaki öğrenciler yine Marmara bölgesindeki yine bu sefer hoşlandığınız müzik nedir? Ya da sanatla uğraşıyor musunuz? Ya da günde kaç saat zaman ayırıyorsunuz sanata? Ya da günde kaç saat çalışmak zorundasınız? Ya da çalışma hayatınızdan memnun musunuz? Hayatınızdan ne kadar memnunsunuz? Sosyal aktiviteleriniz ne düzeyde? İleri, orta, düşük seviyede gibi yanıtlar almak suretiyle yine aynı yaş grubundaki insanların, yine aynı bölgedeki insanların alacakları değerler birleştirilmek suretiyle ortalama bir anket yapılmak suretiyle de hedeflenen sonuçlara ulaşılır. Şunu unutmamamız gerekiyor. Bir istatistiği yaparken bir takım şeyleri hedeflememiz gerekiyor. Yani önceden bizim o şeyleri, konuyu, hedefi belirlememiz gerekiyor. Beklentimiz nedir? Çünkü neticede istatistiki tamam gerçek olanı ortaya koymakla birlikte bir de bizim ortaya koymuş olduğumuz savlar vardır. Bu savların kanıtlanmasına yönelik bir çalışmadır. Nitekim bir akademisyen ya da akademisyenler çalışmalarını yaparken savundukları şeylerin doğruluğunu anketlerle ortaya koymaya çalışırlar ki inandırıcılıkları daha da pekişsin. Evet sevgili öğrenciler, bu görselimi ben burada bitiriyorum. Daha sonraki görselde tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.